Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dil bilgisi deneme çözümü sekiz ile karşınızdayım. Yine on iki sorumuz var. Hemen detaylara geçiyorum. Birinci sorumuzla başlıyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur sorusu. Bunları sadece eczahanede bulabilirsiniz. Eczane, pastane, postane, hastane gibi sözcüklerde şurası düşecek arkadaşlar. Bu yanlıştır. Madem ki bilmiyorsun bir bilene danış. Madem ki bitişik yazılan sözcükler arasındadır. Ki'nin kullanıldığı ve bitişik yazılan sözcükler arasındadır. Bu memleket nice fatihler yetiştirdi derken lerler eki özel isme geldiği hiçbir durumda artık ayrılmıyor. Bu kural iki binli yıllarda değişti. Tam tarihini hatırlayamıyorum arkadaşlar. Hangi görevde kullanılırsa kullanılsın lerler artık özel isimden ayrılmayacak. Bu da doğru. Savaş gemileri Boğaz'dan geçti derken Boğaz sözcüğü arkadaşlar danden eki burada ayrı yazılmıştır. Bu doğru. Dolayısıyla cevabımız bu olacak ama yine de eleyelim. Kütüphanede şu anda dört yüz bin kitap var derken dört yüz ayrı yazılmalıydı. Rakamlar biliyorsunuz ayrı yazılır. Dolayısıyla Fatihler bitişik yazılacaktı. H düşecekti. Madem ki bitişik yazılacaktı. dört yüz ayrı yazılacaktı. Boğaz'dan kelimesi İstanbul Boğazı ya da Çanakkale Boğazı kastedilerek kullanıldığında Boğaz'ın B'si büyük yazılması doğrudur ve dendan ekinin ayrılması da doğrudur. Peki devam edelim ikinci sorumuzla. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde belgisiz zamir isim tamlamasının tamlayanı yani birinci unsuru görevindedir diyecek. Dolayısıyla arkadaşlar biz bir belgisiz zamir bulacağız ve bu bir isim tamlamasının tamlayanı görevinde olacak. Öğrencilerin hiçbiri bu konuda bizim gibi düşünmüyordu derken burada bir isim tamlaması var. Ama belgisiz zamir isim tamlamasının tamlayanı değil tamlananı durumunda. Tarih sınavında öğrencilerin çoğu, birçoğu boş kağıt vermişti derken öğrencilerin birçoğu yine belirtili isim tamlaması ama be, e, belgisiz zamir yine tamlanan durumunda, tamlayan durumunda değil. Günün birinde buraya döneceğimize inanıyorum. Arkadaşlar bu da belirtili isim tamlaması. Burada da belgisiz zamir yine tamlanan görevinde. Soruların hepsini daha önce çözmüştüm derken burada yine belirtili, e, belirtili isim tamlaması var. Belgisiz zamir yine arkadaşlar tamlanan görevinde. Herkesin ilgisi aynı tarafa yönelmişti derken burada yine belirtili isim tamlaması var ve bu defa belgisiz zamir belirtili, e, belirtili isim tamlamasının tamlayanı görevinde. Yani cevabımız Edirne seçeneği olacak. Üçüncü sorumuz, yukarıda boş bırakılan yerlere sırasıyla hangi noktalama işaretleri getirilmelidir sorusu. İlçelerden en çok Bodrum, Marmaris, Ayvalık. Şimdi arkadaşlar burada virgül virgül koyacağız. Sonrası önemli bizim için. İllerden İstanbul ve Bursa'yı seviyorum dediğine göre şurada ilçeler ilçelerden hangilerini sevdiğini sıralarken virgül kullanmış. İllerden hangilerini sevdi, e, sevdiğini sıralarken de bağlaç kullanmış. O halde bize artık burada virgül yetmeyecek. Noktalı virgül koyacağız. Şuraya da nokta koyacağız. Yani virgül virgül noktalı virgül ve nokta şeklinde olacak. O zaman bakıyorum cevabımız Ceyhan seçeneği oluyor.
Dördüncü sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde herhangi bir ses olayı yoktur diyor. Ambulans olay yerine doğru hızla ilerliyor. İlerlemek fiilindeki E i'ye dönüşmüştür, daralma var. Ortaya çıktı bir Mehmetçik oyunu bozdu. Arkadaşlar dili geçmiş zaman D T'ye dönüşmüş, sertleşmiştir. Mehmetçik'teki C Ç'ye dönüşmüştür. Yine arkadaşlar ünsüz sertleşmesi vardır. Önceki kavşakta kavuşmaktan kavşak D D eki de T'ye dönüşmüştür. Hem ünlü düşmesi hem ünsüz sertleşmesi var. Aynı şekilde burada yine dili geçmiş zaman gördüğünüz gibi T'ye dönüşmüştür. Yine ünsüz sertleşmesi var. Girişken yapılı insanlara ihtiyacımız var derken burada girişgen, aslında bu ekler gangen ekidir arkadaşlar. Ve burada ünsüz sertleşmesi var. Seni daha önce bir birçok kez aramış derken burada herhangi bir ses olayı yok gençler. Devam edelim. Yukarıdaki cümlenin öge sıralaması hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. Daha önce yapılmış sınavların sonuçları ve öğrenci sıralamaları rehberlik dosyasına mutlaka eklenmeli. Eklenmeli yüklem. Eklenmesi gereken ne? Daha önce yapılmış sınavların sonuçları ve öğrenci sıralamaları. Özne. Nereye eklenmeli? Rehberlik dosyasına dolaylı tümleç. Nasıl eklenmeli? Mutlaka bu da arkadaşlar zarf tümleci görevinde. O zaman özne, dolaylı tümleç, zarf tümleci ve yüklem olacak cevabımız. Bakalım özne, dolaylı tümleç, zarf tümleci ve yüklem A seçeneğinde var. Cevabımız A seçeneği oldu. Altıncı sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde zincirleme isim tamlaması yoktur diyor. Arkadaşlar bu konuda problem yaşayan varsa lütfen Türkçenin kurdu yazıp zincirleme isim tamlaması yazın YouTube'a, arama motoruna. Orada karşınıza sadece zincirleme ile ilgili bir video çıkacak ve kesinlikle söylüyorum daha bu konuda bir problem yaşamayacaksınız. Bunu iddiayla söylüyorum. Lütfen o videoya gidin ve orada probleminizi halledin. Okul yönetiminin başarısı eğitimde önemli unsurlardan biridir. Okul yönetiminin başarısı. Tamlayan tamlanan diye ikiye böldüğümde şurada bir isim tamlaması daha çıkar ve burası da bütün halinde isim tamlaması olduğu için zincirleme isim tamlamasıdır. Cennet annelerin ayağı, ayağının altındadır. Annelerin ayağının altı. Aynı şekilde tamlayan tamlanan diye böldüğümüzde şurada bir isim tamlaması daha ortaya çıkar. Burası da zincirleme isim tamlamasıdır. Burada onların evinin bahçesi kadar güzel bir bahçe yokmuş. Onların evinin bahçesi tamlayan tamlanan diye böldüğümüzde şurada bir isim tamlaması daha ortaya çıkar. Zincirleme isim tamlaması. İnsan hayatının değeri bu kadar az olmamalı derken insan hayatının değeri tamlayan tamlanan şeklinde böldüğümde şuradan bir isim tamlaması daha ortaya çıkar. Dolayısıyla bu da zincirleme isim tamlamasıdır.
Birçoğumuza göre çocuk dünyanın en büyük mutluluğudur. Arkadaşlar dünyanın en büyük mutluluğu bir isim tamlaması ama araya giren sözcükler zarf ve sıfat. Yani şurada tamlayan ya da tamlanan içinde başka bir isim tamlaması olmadığından bu tamlayanıyla tamlananı arasına sözcükler girmiş belirtili isim tamlamasıdır. Burada bir zincirleme isim tamlaması yoktur. Küre gibi kelimeler burada arkadaşlar ayrı yazılmak durumunda. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Cevabımız e, Ceyhan seçeneği oldu. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işareti yanlış kullanılmıştır diyor. Yazım kuralları konusunda kurumun yeni bir kılavuzu gelecek. Türk Dil Kurumu'nu kastederek kurum sözcüğünü kullandığınızda K'yi yine büyük yazarsınız ve özel isim muamelesi gördüğü için de un ekini ayıracaksınız. Bana sen bir Türksün diyorlardı derken arkadaşlar Türk sözcüğüne gelen sün eki burada çekim eki durumundadır ve kesme işaretiyle ayrılacak. İslamiyet'e toplumun verdiği bu değeri anlamakta zorlanıyorlardı derken özel isme gelen çekim eki yine ayrılacak. Bilgi Okulları Anadolu Lisesi Müdürlüğü'ne bir dilekçe yazdık derken arkadaşlar kural iki bin dokuzda değişti. Kurum, kuruluş, kurul ve iş yeri adlarına gelen çekim ekleri ayrılmaz. Yani bu bitişik yazılmalıydı. Burada kesme işareti olmamalıydı. Cevabımız Denizli seçeneği oldu ama yine de eleyeceğim seçeneği. Sonunda Ağrı Dağı'nı da görmüş olduk derken Ağrı Dağı özel isimdir. Gelen çekim ekini mecburen kesme işaretiyle ayıracağız. Yani cevabımız Denizli seçeneği oldu. Dokuzuncu sorumuz aşağıdakilerin hangisinde zarf tümleci bir sıfat tamlamasından oluşmuştur diyor. İkindi saatlerinde burada bir kaza yaşandı. Yaşandığı yüklem ne zaman yaşanmış? İkindi saatlerinde zarf tümleci ama arkadaşlar ikindi saatleri bir isim tamlamasıdır. Bizden sıfat tamlaması istiyor. Sabah vakti büyük bir gürültü duyuldu derken duyuldu yüklem ne zaman duyulmuş? Sabah vakti zarf tümleci, bu da bir isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması. Sınav tarihi yarın açıklanacak derken açıklanacak yüklem ne zaman açıklanacakmış? Yarın zarf tümleci, burada zaten tamlama yok. Buradan yaz sonu ayrılacağız derken ayrılacağız yüklem ne zaman ayrılacağız? Yaz sonu zarf tümleci ve yine belirtisiz isim tamlaması. Postanız yarın sabah adrese ulaşır derken ne zaman ulaşır sorusunun cevabı yarın sabah cevabıdır. Bu bir zarf tümlecidir ve yarın sabah, yarın sözcüğü sıfat, sabah sözcüğü isim olduğu için bir sıfat tamlamasıdır. Zarf tümlecimiz bir sıfat tamlamasından oluşmuştur E seçeneğinde. Onuncu sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde zincirleme isim tamlaması yoktur diyor. Sınav sorularının cevapları yarın açıklanacak. Sınav sorularının cevapları zincirleme isim tamlaması. Dürüstlük insan vasıflarının en önemlisidir. İnsan vasıflarının önemlisi. Şu sözcüğü düşünmeyin, aklınızı karıştırmasın. Arada olması hiçbir şey değiştirmez. İnsan vasıflarının en önemlisi yine zincirleme isim tamlamasıdır.
İnsanın en büyük düşmanı. Arkadaşlar insanın en büyük düşmanı bir isim tamlaması ama en ve büyük sözcükleri başka bir isim tamlaması oluşturmuyor. Bu bir zarf, bu bir sıfattır. Dolayısıyla bu tamlama tamlayanıyla tamlananı arasına zarf ve sıfat girmiş belirtili isim tamlamasıdır. Yani cevabımız Ceyhan seçeneği ama diğerlerini yine de eleyeceğiz. Ahlaklı insan için için en büyük ceza onun vicdanının sesidir diyor. Ahlaklı insan için, şu yanlış yazılmış, özür diliyorum. En büyük ceza onun vicdanının sesidir. Onun vicdanının sesi zincirleme isim tamlaması. Toplumların kurtuluşunun çaresi çalışmaktır derken bu da yine zincirleme isim tamlaması oluşturmuştur. Cevabımız Ceyhan seçeneği oldu. Evet, on birinci sorumuza geldik. Bu arada bu alttaki siyah yazılar e, gözünüzü rahatsız etmesin diye her sorunun arasına bir tane beyaz kağıt koyuyorum arkadaşlar. O, o şekilde çok daha güzel bir görüntü oluyor. on birinci sorumuz, yukarıdaki parçada geçen altı çizili sözcüklerle ilgili verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Birinci sözcüğün kökü ben sözcüğüdür. Doğru arkadaşlar. İkinci sözcük fiilden isim yapım eki alarak türemiştir diyor. Bakalım. Yemek sözcüğü M M A isim fiil ekidir. Bütün fiilimsi ekleri fiilden isim yapım eki olduğuna göre bu da doğru. Üçüncü sözcük yardımcı fiillerle kurulan birleşik bir sözcüktür. Tercih etmek. Doğru arkadaşlar. Yardımcı eylem etmek, olmak, eylemek, kılmak ve buyurmaktı biliyorsunuz. Dördüncü sözcük iki yapım eki almış ve isim kökünden türemiştir diyor. Garipten garipsemek. Garipsemekten garipseme, bu olumsuzluk eki, şu da isim fiil ekidir. İki tane yapım eki almıştır. Dolayısıyla isim kökünden türediği de doğrudur. Garip kökünden türemiştir. Burada yine söylüyorum, mek eki isim fiil ekidir. Zaten şurada bu yapım ekiydi. Bütün fiilimsi eklerinde yapım eki olduğunu hatırladığımızda iki yapım eki aldığını görmüş olacağız. Beşinci sözcük yapı bakımından basit sözcüktür diyor. Arkadaşlar ben bu kelimeyi önemsiyorum. Beniz kelimesinden benzemek olur. Ünlü düşmesi vardır burada ama kökü benizdir. Yani basit sözcük değil, türemiş bir sözcüktür. Beşinci sözcüğümüz. Evet, son sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil farklı bir görevde kullanmıştır? Arkadaşlar benim ek fiille ilgili ayrı bir videom var. Türkçenin kurdu yazıp ek fiil yazdığınızda karşınıza çıkacak. Kısa, sadece onu işleyen bir video bu. Mutlaka izleyin ama ek fiille ilgili probleminiz varsa ve ek fiilin Türkçe'de iki tane görevi var. Ya isimlere gelerek onları yüklem yapar ya da kip ekleriyle çekimler ya da arkadaşlar basit çekimli fiillere gelerek birleşik çekimli fiil yapar. Bu da ne demektir? Bir kip eki almış fiillerin iki kip eki alması demektir ve bu sadece ek eylemle mümkündür. Mehmet'in notları çok yüksekti. Yüksek sözcüğü isimdir ve yüklem olduğuna göre bu sadece ek eylemle mümkündür. Burada isme gelmiş bir ek fiil var. Sınav soruları çok zormuş. Yine isme gelmiş bir ek fiil var. Onun şey, en sevdiği şey kitap okumaktır derken arkadaşlar en yanıltıcı seçenek bu. Buradaki mekmak isim fiil ekidir. Yani fiilimsi ekidir. Bütün fiilimsi ekleri fiilden isim yapım eki olduğuna göre Fiilimsilerin yüklem olduğu cümleler isim cümlesi kabul edilir. Burada yine ismi yüklem yapma göreviyle kullanılmıştır. Kardeşim düzenli çalıştığından sınıfının en başarılı öğrencisidir derken arkadaşlar sınıfının en başarılı öğrencisidir bir isim tamlaması. İsim tamlamasının yüklem olması da sadece ek eylemle mümkündür. Burada da isme gelmiştir. Bu hikayeyi daha önce iki kez okumuştum derken okumuş idim. İki kip eki alan bir fiil oluşturmuş. Yani basit çekimli fiilden birleşik çekimli fiil oluşturduğu için burada ek fiil fiile gelmiştir deyip cevap olarak Edirne seçeneğini işaretleyeceğiz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Sizlerin desteği bizler için çok çok önemli. Şimdiden çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Kolay gelsin.